Sasa, yani Türk borsasının uyuyan devi desek herhalde abartmış olmayız. Aylardır, belki de daha uzun süredir devam eden bir bekleyiş var. Ve senin bize yolladığın verilere bakınca her yatırımcının aklındaki o tek soruyu sormak şart oluyor. Bu dev ne zaman uyanacak? Yükselişi ne başlatacak? Gel bu soruların cevabını bu verilerin içinde biraz daha derinlemesine arayalım.
Uyuyan dev benzetmesi tam oturdu. Gerçekten de potansiyel orada duruyor ama bir türlü o beklenen hareket gelmiyor. Cevap da aslında tek bir yerde değil, yani birden fazla katmanın altında gizli.
Hı hı.
Bir katmanı hissenin kendi teknik hikayesi, grafiği, diğeri de onu çevreleyen, hani o küresel ekonomik iklim var ya, işte o. Şimdi bu katmanları yavaş yavaş bir açalım bakalım.
Harika. O zaman ilk katmandan, yani işin tekniğinden başlayalım. Bu grafiğe bakınca sanki bütün hareketin kilitlendiği bir duvara tosladığı tek bir nokta var gibi. Elimizdeki verilerde de altı kalınca çizilmiş 2,60 seviyesi. Nedir bu seviyenin sırrı? Neden her şey burada düğümleniyor gibi görünüyor?
Çünkü orası basit bir fiyat seviyesi değil. Şöyle diyeyim, adeta satıcıların son kalesi.
Karesi.
Evet, verilere baktığında düşüş trendinin gücünü teyit ettiği psikolojik bir sınır olduğunu net bir şekilde görüyorsun. Fiyat oraya her yaklaştığında satıcılar nasıl devreye giriyor, nasıl bir satış baskısı oluşuyor. İşte bu yüzden o kalenin hacimli bir şekilde, yani güçlü bir alıcı ordusuyla yıkılması lazım. Bu olmadığı sürece, o gerçekleşene kadar gördüğümüz her yukarı zıplama kalıcı bir uyanış sinyali olmaz.
Olmazsa ne olur?
Sadece devin uykusunda bir anlık kımıldaması olur. Yani bir tepki alımı, ötesi değil.
Anladım. Yani bir sabah uyanıp devin ayağa fırladığını, hissenin tavan yaptığını görmeyeceğiz. Bu biraz hayal kırıklığı oldu. Bu iş biraz daha sancılı olacak anlaşılan.
Aynen öyle. Düşüş trendinden çıkış bir gecede olacak bir şey değil. Bu aşamalı bir süreç. Önce devin yatacağı sağlam bir zemin, yani bir dip bulması lazım. Sonra o zeminde bir süre güç toplaması, toparlanması gerek. Ve en son o bahsettiğimiz kaledeki dirençleri kırması.
Peki şu an hangi aşamadayız gibi görünüyor?
Elimizdeki analiz, zeminin hala kaygan olduğu benzetmesini yapıyor. Bu da bize ne fısıldıyor? O sağlam zemini bulma arayışının henüz bitmemiş olabileceğini.
Vay be! Yani aslında Sasa yatırımcısının sabrı sadece şirketin performansıyla değil, Fed Başkanı'nın iki dudağının arasındaki bir cümleyle ya da Merkez Bankası'nın bir faiz kararıyla da test ediliyor.
Kesinlikle.
Bu büyük yüzünün ne kadar önemli olduğunu çok net gösteriyor.
Bu arada bu derinlemesine analiz ilginizi çektiyse küçük bir hatırlatma yapalım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteğiniz bizim için çok değerli.
Evet, kesinlikle. Ve Sasa gibi büyümeye odaklı, yani bugünün değil de gelecekteki kar potansiyelini satan bir şirket için bu taze para meselesi daha da kritik.
Neden daha kritik?
Çünkü veriler şunu net gösteriyor. Yatırımcıların risk iştahı kapalıyken kimse belirsiz bir geleceği satın almak istemiyor. O küresel para muslukları açılmadan Sasa'nın dev yatırım hikayesi maalesef yatırımcıların radarının dışında kalmaya devam eder.
Peki madem dev dışarıdan gelecek bir alarmla uyanacak, hiç mi içeriden onu dürtecek, uyandıracak bir şey yok? Verilere göre bu gidişatı değiştirebilecek, o beklenen kıvılcımı ateşleyecek potansiyeller neler?
Hem de iki tane çok güçlü potansiyel var. Birincisi o sürekli konuşulan devasa PITA tesisi.
Evet.
Analiz notlarında bu yatırımın tam kapasiteye geçmesinin Sasa'nın maliyet yapısını tamamen değiştirebileceği yazıyor. Bu olduğunda bilanço sadece rakamlardan ibaret olmaz, şirketin geleceğine dair tüm hikayeyi yeniden yazar.
İkincisi ne peki?
İkincisi de gelecek bir bilançoda piyasa beklentilerinin çok ama çok üzerinde herkesi şaşırtan bir kar rakamı. Bu da bir anda tüm algıyı değiştirebilir.
Tamam, iki potansiyel iyi haberimiz var ama aklıma şu takılıyor. Bu haberler geldiğinde fiyat zaten çoktan yükselmiş olmaz mı? O zaman trene binmek için geç kalmış sayılmaz mıyız? Yatırımcının en büyük korkusu bu ya hani, treni kaçırmak.
İşte bu, milyon dolarlık bir soru. Ve profesyonel yatırımcıyı diğerlerinden ayıran noktada tam olarak bu. Evet, haber geldiğinde bir miktar fiyatlama olmuş olabilir. Ama asıl teyit o haberin grafiğe nasıl yansıdığıdır. Yani o muhteşem bilanço geldiğinde fiyatın 2,60'daki o kaleyi hacimle yıkıp yıkamadığına bakmak gerekir.
Yani yine aynı yere geliyoruz.
Aynen, yıkıyorsa bu trendin döndüğüne dair en güçlü işarettir ve trenin ilk vagonlarından birine atlamak için hala vaktin var demektir.
Öyleyse tüm bu veriler ışığında senin için strateji ne olmalı? Al, sat, bekle, ne yapmalı yatırımcı?
Verilerin tavsiyesi çok net. Düşen trend çizgisi kırılana ve o kale fethedilene kadar temkinli olmak. Başka bir deyişle sabretmek. Analizdeki o çok sevdiğim profesyonel yatırımcı tanımını sana tekrar hatırlatmak isterim. Bazen nakitte beklemek de bir pozisyondur.
Çok doğru.
Bu, erkenden pozisyon alıp aylarca belirsizlik ve stresle boğuşmaktansa doğru sinyali görüp harekete geçmenin daha akıllıca olduğunu söylüyor bize.
Harika özetledin. O zaman uyuyan devin başında nöbetteyiz diyebiliriz. Gözümüz 2,60'taki kalede, kulağımız küresel piyasalardan gelecek alarm sesinde ve en büyük silahımız da sabır.
Tam olarak bu.
Ve bugünü belki de zihninde dönüp duracak bir soruyla kapatalım istersen.
Lütfen.
Analiz, profesyonel yatırımcının en büyük özelliğinin doğru zamanı kollamak olduğunu söylüyor. Peki, senin için sabretmek, bir fırsatı sakince ve güvenle beklemek mi demek, yoksa bir fırsatı kaçırma korkusuyla, yani o meşhur FOMO'yla sürekli mücadele etmek mi?